Silifke Mut arası Göksu Nehri Köprübaşı mevkiinde Hacegan Hanedanı'ndan Şeyh Ali Semerkandi makamı burası. Allah alem bu çam o zaman dikilmiş.
Bizim bayrağı getir de buraya. Bayrağımızı getir de buraya. Şuraya as sen.
Allah alem bu kabir. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kişi var ama tabii kim olduklarını bilemiyor. Sadece Hacegan Hanedanı'ndan Şeyh Ali Semerkandi Hazretleri bu Allah alem Nakşi tarikatından.
Hani 8, biri nerede? 1, 2, 3, bir de köşede 4, 5, 6, 7.
Allah alem Nakşi tarikatından. Allah Allah.
O direğin oradaki de mi kabir? Küçük.
Ha.
Yok ya.
Tabii.
O zaman o çocuk.